Şimdi öncelikle Mehmet Şimşek'i konuşmak istiyorum. Yani geldiğinden beri çok büyük umutlarla en azından hem iktidar medyası hem muhaliflerde çok çok büyük övgülerle anılan Mehmet Şimşek'in politikalarını size sormak istiyorum. Siz nasıl buluyorsunuz? Umut vaat ediyor mu sizce?
Şimdi Mehmet Bey bir şey temsil ediyor ve o temsil ettiği düşünce itibariyle kamuoyunda ilgi ve destek buluyor. O da ana akım iktisadın uygulayıcılarından birisi. Dolayısıyla bu haliyle birlikte, yani inandığı ve uyguladığı, kullandığı iktisadi yöntemler bütün dünyanın aşina olduğu yöntemler. Bu sebeple de onun tahmin edilebilirliği, Türkiye ekonomisinin yönetiminin tahmin edilebilirliği de kolaylaşıyor. Dolayısıyla hem ulusal hem de uluslararası düzeyde Mehmet Bey bu yüzden kabul görüyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep, bugüne kadar Türkiye'nin hani zaman zaman terminoloji benim değil ama kamuoyunda konuşulduğu şekliyle heterodoks bir takım, yani bizim alışa geldiğimizin dışında bir takım yöntemleri uygulamaya çalışan yönetimler de oldu, bakanlar, bürokratlar da oldu ve bu bürokratların ekonomi yönetiminde yarın neler yapabileceği, yani tahmin edilebilirlikleri ve bir takım genel kabul görmüş iktisadi düşünceler, iktisadi yöntemler konusunda genelden ayrışmaları bir endişe kaynağı olmuştu ve bu endişenin de sonucunda Türkiye ekonomisi bugün karşı karşıya kaldığı yüksek enflasyon, düşük büyüme ve inanılmaz büyük boyutlarda bir rezerv kaybına maruz kaldı. O da yetmemiş gibi o politikaların neticesinde oluşan istikrarsızlıklarla baş edebilmek için KKM diye, kur korumalı mevduat diye ucube bir maliyetle milleti karşı karşıya bıraktı. Şimdi dolayısıyla o yönetim tarzının, o anlayışın, ki bu anlayışın en önemli temsilcisi Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Hani ben iktisatçıyım ve faiz, yüksek faiz enflasyonun sebebidir. O yüzden enflasyon düşürüle yaklaşımıyla Türkiye'yi bugünlere getirdi ve çok büyük maliyetlere maruz bıraktı. Bunun tabii sebepleri vardır mutlaka. Dolayısıyla böyle bir Ekonomi yönetiminden daha aşina olunan bir yönetime geçmek elbette kamuoyu açısından arzulanan bir şeydi. Bir de bunun üzerine bu insanların ekonomi yönetimindeki liyakat seviyeleri de dikkate alındığında durum çok daha iyi hale geliyor. Ancak biz hani Nasrettin Hoca hikayeleri gibi hikayeler vardır ya, hani eşeği kaybeder sonra buldurur gibi öyle bir durum yaşıyoruz aslında. Yani biz neden bu sıkıntıları çektik? Bu enflasyona niye maruz kaldık? Bu kurlara niye maruz kaldık? Biz bunları sorgulayamıyoruz. Ne yurt içi ne de yurt dışında hiç kimse bu soruları soramıyor. Varsa yoksa Mehmet Şimşek Beyefendi'nin, Hafize Gaye Hanım'ın yapacağı uygulamaların Türkiye ekonomisinde makro istikrarı getirip getiremeyeceği, enflasyonu düşürüp düşüremeyeceği konuları tartışılıyor. Ama maalesef Haziran ayından beri de bu konuda ciddi bir gelişme de elde edemedik. Şimdi benim bu konudaki görüşüm, değerlendirmem nedir diye sorarsanız, hani bu ekip ve uygulanan politikalar, bana göre bu politikalarla ilgili ya da seçim sonrasında Türkiye ekonomisinin sorunlarına yönelik güzel bir çalışmayı Bilge Yılmaz ve Bilge Yılmaz'ın da başında bulunduğu Altılı Masa'nın yapmış olduğu bir ekonomi programı vardı. Çok da kapsamlıydı. O program mesela bugünkünden çok daha sofistike, çok daha detaylı ama bir bakıma da bu iktidarın göze alamayacağı bedelleri de içeren bir programdı. Böyle bir program yapmak yerine Mehmet Bey işte vergileri arttırarak bu ekonomik krizin yükünü hiç aslında sorumlusu olmayan, bunlarla yakından uzaktan ilişkisi olmayan kesimlerin sırtına yükledi. Dahası Mehmet Bey ilk bakanlık döneminde bakanken Türkiye ekonomisinin kurumsal çerçevesi farklıydı ve o çerçeve içerisinde başarılıdır, başarısızdır. Onu tartışmak gerekmiyor ama bir bakanlık yaptı, bir icraat yaptı. Oysa şimdi Türkiye ekonomisinin ve Türkiye'nin kurumsal yapısı taban tabana zıt. O dönemde bir bakanın siyasi bir kişiliği söz konusuydu ve kamuoyuna, seçmene karşı sorumluluğu söz konusuydu ve Mehmet Bey bir bakan olarak, siyasi bir kişilik olarak bu icraatları yapıyordu ve sorumluluğu meclise ve kendi seçmenine karşı bir sorumluluğu vardı.
Oysa şimdi aynı Mehmet Bey yine bakan ama bu kez yönetim modelimiz değiştiği için Sayın Bakan bir bürokrat. Yani hesap verilebilirlik açısından halka, sandığa, meclise değil sadece Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı hesap verebilir pozisyonda. İşte bu uyguladığı politikaların da sınırını ve handikapını, en önemli handikapını bu kurumsal çerçeve ve onun kime karşı nasıl hesap verebilir olduğu, kime karşı şeffaf olması gerektiği konusunda bir bilgi veriyor bize. Hatta açmaza bizi düşürüyor. Kendisi de hesap verilebilirlik ve şeffaflığı zaman zaman gündeme getirmekte ama o şeffaflığın ve hesap verilebilirliğin kime hesap verilebilirliği olduğu konusunda netliği yok maalesef. İyi niyetli gayretler var. Bana göre uygulanılan politikanın handikapları var. Hatta büyük riskleri var Türkiye ekonomisi açısından. Bu özellikle Türkiye çok, çok kısa zaman içerisinde dışarıdan ciddi bir sermaye akımına maruz kalmazsa, para bulamadığı takdirde bu ve bunun daha ilerisine geçecek politikaların Türkiye'deki hem ekonomik barışı hem de sosyal barışı tehlikeye düşürebilecek bir özelliğe de sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben çok iyimser değilim uygulamalardan ve o yüzden de zaman zaman bu tip mülakatlarda da ifade ederim. Aslında hiç gerek yoktu bu kadar kafa yormayı. Yani altılı masanın o hazırlamış olduğu metne bakılsaydı, o metindeki tavsiyelere uyulsaydı, oradaki reformlar yapılsaydı, başta hukuk olmak üzere kuvvetler ayrılığı gibi hususlarda adımlar atılabilmiş olsaydı, işimiz daha kolay olurdu diye düşünüyorum.
Hocam şimdi kuvvetler ayrılığı dediğinizde bu da şu anki iktidarın böyle bir büyük bir hamleye adım atması zor gibi gözüküyor. O yüzden daha başka yollar.
Değiştirecek anayasa hazırlığı var. Anayasa tartışması var benim bildiğim kadarıyla. Ne yapacaklar anayasa tartışmasında? Ne konuşacaklar?
Doğru, haklısınız.
<chuckles> Yani konuşulacak başka bir şey var mı Türkiye'de bunun dışında? <chuckles>
<chuckles> Bu arada izleyicilerimiz de yayını paylaşmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Yayının daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için. Bir de hocam şimdi şunu da bahsettiniz. Şimdi halk kitlelerine büyük bir vergi yükünün de yüklendiğini görüyoruz. Şimdi daha pozitif düşünmeye çalışıyorum. Yani bu politikaların başarılı olduğu varsayımıyla soruyorum bu soruyu size.
Yani ne zaman ekonominin bu politikaların meyvesi yenebilir? Siz bir öngörünüz var mı bu konu hakkında?
Bir kere bu politikalar bir meyve verir mi? Yani ben bu haliyle bu politikaların herhangi bir meyve verebileceğini düşünmüyorum. O yüzden de bu cefanın uzun süre devam edeceğini tahmin ediyorum. Yani Sayın Tayyip Erdoğan'ın bu başkanlık seçiminin, yani önümüzdeki döneminin genellikle bunlarla baş etmekle geçeceğini tahmin ediyorum. Yani 2017 referandumuna giderken vatandaşı uçurma yönünde vermiş olduğu sözün başka şekilde bir uçurmaya döneceğini düşünüyorum. O yüzden yani 2028'e kadar Türkiye'nin bir altyapısını, özellikle tekrar bir seçim kazanmak istiyorlarsa ekonomik manada altyapısını oluşturmak, ekonomide normale dönüşü sağlamanın elzem olduğunu düşünüyorum. Ama bunu yapabilecek bir kurumsal hafızanın, kurumsal bir kültürün de mevcut partide olmadığını düşünüyorum. Ve yine Aybike Hanım, üzülerek ifade ediyorum ki 20 yıllık bir süre içerisinde AKP'nin yaratmış olduğu kültürün bir parçası haline gelmiş olan muhalefetten de çok fazla umudum yok. Özellikle son zaman, en azından ana muhalefet diyelim. Çünkü artık onlar da mevcut AKP iktidarının oluşturmuş olduğu kültürün ayrılmaz bir parçası olmuş durumdalar. Dolayısıyla iş yapma pratikleri olarak alternatif bir yönetim tarzı ve kültür önermekten ziyade onların yapmış olduğu, AKP'nin yapmış olduğu icraatı aynı kültürü koruyarak kendilerinin yapmak istediklerini gözlemliyorum. Böyle bir yapı içerisinde de Türkiye ekonomisinin geleceği konusunda çok iyimser maalesef olamıyorum. Problemler çok büyük. Öncelikli problem Türkiye'nin büyüme modeli. Türkiye'nin belki biliyorsunuzdur ya da seyircilerin bir kısmı belki biliyordur. Türkiye %5'in 5 veya üzerinde büyüyebildiği zaman, onu da eski, yani benim çalışma arkadaşlarım Haluk Levent, Seyfettin Gürsel, bunların yapmış olduğu zamanı da 2000'lerin başlarında yapmış olduğu araştırmaların sonuçlarına göre bu %5 veya üzerinde büyüdüğü zaman istihdam yaratabilen bir büyüme olmuş oluyor. Dolayısıyla Türkiye biliyorsunuz orta vadeli programda %3'ler 4'ler civarında hedefler konuluyor. Bunların hiçbiri ekonomide istihdam yaratabilecek, kaliteli, özellikle de kaliteli istihdam yaratabilecek büyüme oranları değil. Bu resmi rakamlarla ortaya konulmuş şeyler, tahminler. Dolayısıyla bunlar veriyken biz bu dönemi, bu başkanlık dönemini bir restorasyon dönemi olarak yaşayacağız ve bu restorasyon döneminde de bir takım kişiler maliyet çekecek. Bu maliyeti çekecek olanlar da geniş halk kitleleri olacak gibi görünüyor. Ama daha da önemlisi AKP'nin büyümeyle ilgili olarak büyümeyi yaratabilmek, büyümeyi üretebilmek için bir takım ekonomik pratikleri var. Bugüne kadar hizmet, ticaret ve inşaat iktisadi faaliyetleri üzerinden büyümeyi yarattı. Bu kolay bir büyüme yoludur ve bu sektörler üzerinden aynı zamanda da belli kesimlere kaynak transferi yaptı, servet transferi yaptı. Bu sermaye birikiminin yapıldığı ellerin değiştirilebilmesi için, ekonomideki servetin bir kesimden bir başka kesime aktarılabilmesi için ideal bir yöntemdi ve bu sektörler bunun için bulunmaz nimetti. Çünkü hiçbir kontrol yok, zorlayıcı güç yok. En önemlisi uluslararası rekabetten bağımsız sektörler. Şimdi AKP 20 yıl boyunca bu sektörler ve iç talep çekişli ve dışarıdan kaynak elde ederek aşırı kaynak, yabancı kaynak tüketimine dayalı bir büyüme modeli seçti. Oysa yeni dönemde Türkiye'nin yapması gereken bunun tam tersi. Bu sektörleri ve bu sektörlerde istihdam edilen emek ve sermaye gruplarını bir tarafa bırakıp onun yerine ülkeye kaynak yaratacak, sanayi gibi ülkeye döviz kazandıracak iktisadi faaliyetleri desteklemesi lazım. O bir günden ertesi güne olan şeyler değil. Kaldı ki bu tip yatırımlar daha çok güven ister, hukuk sisteminin sağlam işlemesini ister, hesap verilebilirlik ister. Ticaret, hizmet gibi sektörler geçici işlerdir. Parayı bulurlar, serveti bulurlar, ondan sonra mobil olarak başka yerlere gidebilirler. Ülke içinde ve ülke dışında. Ama sanayi öyle değil. Sanayi bir kere yatırımı yaptıktan sonra kolay kolay mobilize olmaz. O yüzden gideceği yerde Veya yapıldığı yerde istikrar isterler, hukuk isterler, mülkiyet hakkı isterler. Belirsizlikten hiç hoşlanmazlar ve tek kişinin himmetine bağımlı olmak istemezler. Öyle bir ülkedeyiz ki şu anda geniş bir halk kitlesi, emekli halk kitlesi 7500 liraya geçinmek zorunda ve bu halk kitlesi 29 Ekim sebebiyle, 100. yıl sebebiyle bir prime maruz kalacak. Muhtemelen böyle bir şey verilecek. Yani iktidarın ve bir kişinin himmetine bağlı bir sistem. Yani bu kurumsal bir yönetim tarzına sahip bir ülkede kabul edilemeyecek bir yaklaşımdır. Yani bireylerin ya da iktisadi aktörlerin gelirlerinin süreklilik arz edecek şekilde etkilemek yerine bir kereye mahsus ve bir kişinin insafına bağlı bir şekilde, kararına bağlı bir şekilde değiştirilmek. Bu başlı başına bu metot bir belirsizlik kaynağıdır. Böyle bir ortamda da sanayi, özellikle de ülkeye ihracat geliri sağlayabilecek sanayi işletmelerinin oluşturması mümkün değildir. Türkiye'nin uluslararası değerler zinciri içerisinde yer alması ya da değer zincirleri, ekonomik değer zincirleri içerisinde bu yaklaşımla yer alması mümkün değildir. Ne zaman ki siz hizmet, inşaat ve ticaret üzerinde bir ekonomik büyüklük yaratmaya başlarsınız, işte böyle bir ekonomi ağırlıkla non-tradable dediğimiz ticarete konu olmayan bu tip faaliyetlerle bu işi yapmaya başlarsanız bu sistemler popülizm üretebilirler. Bu sistemler tek adam rejimi, oligarşik yapılar üretebilirler. Ama öteki taraftan sanayi tarzı bir yere çakılmış, bir yere bağlanmış bir sermaye ihtiyacının olduğu ekonomik modelleri işte bu tip siyasi bir düzeni kabul edemez. O yüzden de hukuk der, işte kuvvetler ayrılığı der, şunu der, bunu der. Şu anda siz de biraz önceki itirazınızda ifade ettiniz. Türkiye'nin bugünkü yapısında kuvvetler ayrılığı yok. Aynı zamanda hukuk da yok. İşte ben de diyorum ki iktisatçı olarak onlar yoksa sanayi de yok. Sanayi yoksa döviz de yok. Peki Türkiye'de nasıl büyüme olacak? Dışarıdan kaynak girişiyle, borçlanarak sıcak parayla olacak. Onu da yapabilmeniz dünya konjonktürüne bağlı, o konjonktüre bağlı, maliyetlere bağlı. Maalesef o koşullar Türkiye için ideal koşullar, Türkiye için ideal koşullar şu anda dünyada yok ve onun sıkıntısını maalesef çekiyor. Herkesin beklentisi seçimlerden sonra bir girişin olacağı. Ben aynı görüşte değilim.
Yani girişin olabilmesi için çok daha katı tedbirlerin alınması lazım. O zaman belki yabancı girecek ama yabancı girdiği zaman da onun vatandaşa faydası ne olacak bilmiyoruz. Yani bu konuda dediğim gibi tekrar etmekte fayda var. Ben karamsarım. Seçimlerden önce iyimserdim, şimdi karamsarım.
Evet hocam, bir de size IMF'nin bugünkü açıklamalarını da sormak istiyorum. Türkiye'de seçim sonrası politika değişikliğini memnuniyetle karşıladıklarını belirtmişler, bildirdiler. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Şimdi IMF'nin ben Türkiye'ye yansıyan metninden haberdar değildim. Ben orijinal metni okuma fırsatı buldum IMF sayfasından. Enteresan, son derecede politik dille yazılmış ve Türkiye'yi ve şu andaki ekonomi yönetimini destekleyen ve hatta onların pozisyonunu, siyasilere karşı pozisyonlarına güç katacak nitelikte yazılmış. Öyle bir dil de kullanılmış aynı zamanda. Dolayısıyla Mehmet Bey'in ve Gaye Hanım'ın işine yarar. Bu metin siyasilerin, AK Parti siyaset esnafının ne işine yarar? <clears throat> Onu bilemiyorum. Yani IMF bu metin üzerinden aslında o siyaset esnafına mesajlarını vermiş. Bu yüzden de son derecede politik yazılmış ve hatta geçmişteki metinlerden ufak tefek farklılıkları da görülüyor. Genelde IMF gibi kurumlar bir ülkedeki ekonomik problemlere yoğunlaşırken yapısal reform ifadelerini sık kullanırlar. Özellikle harcamalar konusuna dikkat çekerler. Mesela bu <clears throat> unsurlar bu mektupta yazılı değil. Tabii bu ana metin, nihai metini biz daha sonra göreceğiz biliyorsunuz. Ocak ayında. <coughs> Çok özür dilerim. Mesela <coughs> Mehmet Bey'in ve ekibinin normal politikaları, başta açıkladığım tarzdaki normal ve tahmin edilebilir politikalarına güvenlerinin tam olduğunu ifade ediyorlar. Ancak yeterli bulmuyorlar. Bir faiz açısından daha gidilecek yerin olduğunu ifade ediyorlar. Aynı zamanda finansal piyasalarda daha liberal bir yaklaşımın geçerli olmasını, daha bu noktada olmadığımızı ve gidilecek daha çok yolun olduğunu da ifade ediyorlar. Buradan kastım Sayın Hafize Gaye Erkan hanımefendinin sıkça ifade ettiği gibi faiz arttırımı konusunda bir takım sınırları var herhalde ki bunu ima ediyorlar. Bu sınırlara geldiklerinde Para politikasını makro ihtiyati, yani BDDK üzerinden veya Merkez Bankası'nın uhdesinde olan, yetkisinde olan bir takım kurallarla <clears throat> faizleri arttırmadan işte finansal piyasada likidite akımlarını belirlemeye, bankaların açtığı krediler üzerindeki kontrollerini kullanıyorlar. Ancak IMF enteresan, hiçbir şekilde bana garip geldi, hatta çok fazla geldi. <clears throat> Türkiye'de bu kadar maliye konusunda, bütçe konusunda bu kadar ciddi problemler varken, harcama fazlası şu bu, hatta bir de kaynak kullanımı açısından inanılmaz ciddi problemler varken, hatta geçmişte bu problemleri görüp Türkiye'nin başında boza pişirmişken bu IMF bu kez geçmiştekinden çok daha ciddi problemler olmasına rağmen ne kamunun harcamalarına referans vermekte, ne kamu özel ortaklığıyla yapılan altyapı yatırımlarına veya şehir hastanelerine vurgu yapmakta. Dolayısıyla bunları es geçmekte. Yani şu anda Türkiye'nin temel problemi vatandaşın tasarruf oranını arttırabilmek ama bunu yaparken de kamunun da tasarruflarını tasarruf yapabilir hale getirebilmek. Şu ana kadar Mehmet Bey bu konuda yeteri kadar başarı göstermedi. Yeteri kadar değil, hiç başarı göstermedi. Yani bütün yükü vatandaşın sırtına yüklerken kamu yine eski bildiğiniz kamu ve bu kamuda herhangi bir tasarruf şeyi de olmadığını biz görüyoruz. Muhtemelen yıl sonunda, yani bütçe bir kere seçimlerden sonra bu tedbirler açıklanırken tekrar masaya yatırılmadı. Hiçbir şey yokmuş gibi, ekonomi normal bir rutininde gidiyormuş gibi o bütçe hedefleri doğrultusunda harcamalar yapılmaya başlandı. Yani numune olabilecek, ne bileyim bir uçak satmadır, bir işte makam arabalarına bir sınırlama getirmektir gibi hani sembolik nitelendirebilecek bir takım eylemler bile alınma ihtiyacı görülmemiş. Şimdi böyle bir durumda Mehmet Bey ve ekibinin uyguladığı politikaların inanırlığı ve bu politikaların kapsamı konusunda da kamuoyunda şüpheler oluşuyor ve o şüpheler de politikaların oluşturması gereken, bu politika oluşturması gereken olumlu beklentilerin bir türlü oluşmasını engelliyor. Peki neticede ne oluyor? Dışarıdan sermaye gelmiyor. Ne dışarıdan ne içeriden hiç kimse gelmiyor. Şimdi hükümetin önceliği dışarıdan parayı getirebilmek, mümkünse içeride de yastık altındaki paraları sistem içine çekebilmek. Bunlar olmayacak. Bunu söyleyeyim. En azından sistem, yani içeride yastık altındaki paraları çekilebilmesi mümkün değil. Zira Türk vatandaşı Recep Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye oy veriyor ancak parasını vermiyor. Enteresan bir şey. Çünkü oy bir kağıt parçasını atıyor, kendisine herhangi bir yükümlülük doğurmuyor. Özellikle de ekonomik bir çıkarı varsa. Ama ötekinde doğrudan menfaati olduğu için oradaki aksiyonunu, oradaki kararını çok daha hesaplı düşünerek yapıyor. Ama oyda aynı hassasiyeti göstermiyor ve seçiyor, desteğini veriyor. Bilemiyorum yani bu politikacılar, politik bilimlerle uğraşanlar bu mantığı şey yaparlar. Yani Türkiye'ye bakıyorsunuz Aybüke Hanım, AKP'nin en büyük destekçisi bulunan şehirlerdeki yabancı para cinsinden mevduat miktarı en fazla, nüfusa oranı itibariyle en fazla o illerde. Sayın Cumhurbaşkanı zırt pırt çıkıyor ortalığa, işte sürekli işte yabancı paralardan TL'ye dönülmesini söylüyor. Ama kendisini bu kadar destekleyen insanların bulunduğu bölgelerdeki sermaye sahipleri ki çoğu da AKP sempatizanı insanlar, bunlar paralarını TL'ye geçirmiyorlar. Demek ki burada bir sıkıntı var. Yani AKP'de kadroların düşünmesi gereken bir sıkıntı var. Bir taraftan siyasi desteği, toplumsal rızayı alıyorsunuz ama ekonomide aynı derecede size güven duymuyor aynı kişiler. Bu da enteresan bir realite Türkiye'de.
Hocam evet, gerçekten üzerine düşünülmesi gereken bir konuya dan bahsettiniz. Hocam çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sizi dinlemek çok keyifliydi. Umarım daha güzel günlerde yayınlar yaparız.
Rica ederim. Ben
Daha umutlu günlerde.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Evet, şimdi Önergünçavdı bizimle birlikteydi. Öner Hoca İTÜ İşletme Mühendisliği'nde hocalık yapıyor ve kendisi alanında çok uzman bir isim.